Herkese merhaba, ben Ebru Karaduman. Hamilelikte spor. Evet, benim hayatımın mottosu spora bahane yok. Hamilelikte ne durumda? Bir egzersiz uzmanı, eski bir sporcu, her gün deli gibi spor yapan biri olarak otuz yedi yaşında ve şu anda hamileliğinin yirmi birinci haftasında bir anne adayı olarak buradan tüm anne adaylarına sesleniyorum. Anneler zaten ne çektiğimizi gayet iyi biliyorlardır. Süreci deneyimlediler. Şimdi benim ilk önerim, üzerine böyle basa basa söyleyeceğim tek ve en önemli nokta şu ki sakın spor yapmadan gebelik düşünmeyin, hamile kalmayın. Neden mi? Çünkü her gün yıllardır deli gibi spor yapan ben ve spor yaptıran ben şu anda gerçekten <laughs> bu hormonlarla büyük bir mücadele içerisindeyim. Bu kadar kondisyonum olmasına rağmen, bu kadar atlayıp zıplamama rağmen, hala evet bunları yapabilmeme rağmen bir merdiven çıkıyorum. İki yokuş görüyorum, nefes nefese kalıyorum. Allah'ım bebeğim, canım <laughs> yani bu kadar mı enerjimi hani beraber paylaşıyoruz? Böyle bir şey miymiş? Evet, böyle bir şeymiş. Bunların hepsi çok normalmiş. Herkes öyle söylüyor. Uzmanlar öyle söylüyor. Anneler öyle söylüyor. Ama yani bu gerçekten hiç normal değil. Zor yani. <laughs> Komik. Ee, bu tarafından bakıyorum artık ama yani işin şakası gerçekten kendinizi bu sürece hem fiziki olarak hem mental olarak sporla, sporun o evrensel gücüyle lütfen hazırlayın. Ben hazırlıksız yakalanmış ama gerçekten inanılmaz hani fit bir zamanımda, kondisyonumun çok, e, ciddi yüksek olduğu bir zamanda bu süreçle karşılaşmama rağmen gerçekten şu anda bambaşka bir dünya. Birinci trimester'da gerçekten spor önerilmiyor. Çünkü bebeğin anne karnına böyle tohumunun düştüğü ve tutunmaya çalıştığı, organların yeni yeni büyüm-, büyüdüğü dönem ilk üç ay. O yüzden biz spor uzmanları da tabii ki en önemli aslında kadın doğum uzmanları diyor ki ilk üç ay spor yapmayın. Sadece yürüyüş yapın. Bu yürüyüşleri mümkünse açık havada yapın ki oksijen kapasiteniz, vital kapasiteniz artsın. Çünkü her geçen gün ağırlaşan bedenimizle, e, spor yapmak ve o oksijen yönetmek daha da zorlaşabiliyor. Ama aktif olmak, aktif kalmak çok çok kıymetli. Yani ilk üç ay spor yapmayın derken hani aman oturun, e, kukuman kuşu gibi hiç hareket etmeyin değil. Eğer tabii ki uzmanınıza danıştınız ve özel bir durumunuz yoksa. O yüzden, e, ilk üç ay yani on ikinci haftayı anne adayı tamamladıktan sonra evet yeniden hani spor yapma kapıları, e, imkanları açılıyor. Tabii ki bu süreçteki en çok önerilen, en önemli spor branşları neler? Şimdi onlara bir bakalım. Tabii ki yürüyüş. Tabii ki nefes egzersizleri. Çünkü söylenen o ki çok ihtiyacımız olacak doğumda. Nefes, nefes, nefes. Nefes egzersizleri, yoga, aynı zamanda iyi bir uzman eşliğinde pilates çok kıymetli. Bunun diğer eklentisi aslında yüzme. Yüzmeyle ilgili de ki ben yüzüyorum mesela ilk baştan beri. Bu klor konusu bir soru işareti. Yani ben de bunu doktoruma sordum. Hani havuzun klorla temizleniyor olması bebeğe bilimsel olarak araştırmalarda bir zarar verdiği hani net olarak ifade edilmemiş. Fakat bu tamamen kişiye göre değişirmiş. Eğer bir alerjiniz varsa, e, genel olarak hani alerjik bir bünyeniz varsa havuzun kloru size iyi gelmeyebilirmiş. Ben öyle bir şey yaşamadım. Ama, e, bunu dediğim gibi, e, bu öneriler var, bu tavsiyeler var. Yine annelerden geliyor bu tavsiyeler. Ben de onun üzerine doktoruma hep danışıyorum. E, şu anda benim bir sıkıntım yok. Hani klorla temizlenen bir havuzda yüzme şansım var ve, e, orada yüzüyorum. <laughs> Bir de şöyle bir şey yaptım. Bilmiyorum buna yüzücüler ne der ama bacaklarım daha çok çalışsın diye ben paletle yüzmeye karar verdim. Hem de çok yüzmeyi seven birisi değilim açıkçası. Ee, bilmiyorum doğru mu yaptım yanlış mı yaptım, hani bir taşla iki kuş vurmak için paleti takıyorum. Ee, hem daha hızlı yüzebiliyorum, sıkılmıyorum. Çünkü böyle aheste aheste hani gerçekten kurbağa gibi yavaş yavaş yüzmek, e, benim hani çok beni cezbetmiyor. Hızlı bir karakterim ama genelde, e, karada taklalar atarken, ellerin üzerinde yürürken böyleydim. E, malum şu anda da bunları yapamadığım için e, böyle bir formül buldum kendime. Paletleri <laughs> takıyorum, pıtı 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 havuzda yüzüyorum. Yoga eğitimlerimi tamamladım. Yoga yapıyorum. Yani özellikle e, esneklik, stretching çok iyi geliyor.
Tabii ki bunu belli, e, püf noktaları var. O şekilde yapıyorum. Mutlaka bunu beraber deneyimleyeceğiz zaten. Hani bu konuda da merak etmeyin. Eğer benimle bu hamilelik serüvenini yaşayan bir anne adayıysanız her yol beraber yapacağız spora dair. Ee, tabii en konforlusu, en kolayı hem sosyalleşebildiğin hem oksijen kapasiteni geliştirebildiğin konu da yürüyüş. Yürüyüşleri gayet seviyorum. Eşimle <laughs> yürüyüş yapıyorum ki çoğu zaman tembellik yapıyorum. O beni kolumdan çekiştirerek götürüyor. Aslında diyeceğim o ki yani deli bir sporcu olarak, profesyonel bir sporcunun hamilelik, e, günlüğü serüveninde burada sizlere seslenen biri olarak utanıyorum. Çünkü çok tembelleştim. Ee, şöyle söylüyor hani <laughs> etrafımdaki eşim, dostum ve dediğim, yani bilenler bilir, yıllardır ailelerle ve çocuklarla çalıştığım için çok fazla ebeveyn var etrafımda. Ya Ebru, seni izlerken biz yoruluyorduk. Zaten yıllardır durmaksızın spor yapıyorsun. Demek ki ruhun, bedenin, kalbin durmak istiyor. Yani hani başka türlü zaten duramazdın. O yüzden eğer hani şu anda, e, çok fazla yapmak istemiyorsan yapma. Evet, ben akışa bıraktım. Tadında, kararında dengeli bir şekilde sporuma devam ediyorum ama hani böyle mü-, müthiş hayallerim ve hedeflerim spor konusunda şu anda <laughs> bayağı bir durdu. Ee, en büyük hayalim ve hedefim bebeğimi inşallah kısmetse sağlıkla kucağıma aldıktan sonra tekrar bir, e, fitleşme dönemi için yeni bir kendime, e, bir süreç ve bir aksiyon yaratmak. Hani o da beni aslında motive ediyor şu anda. Ama, e, dediğim gibi uzmanınıza mutlaka danışmalısınız. Eğer hamilelik sürecinde, e, kaliteli bir spor eğitimi almak istiyorsanız mutlaka güvendiğiniz, e, kişilerle bu eğitimi, bu süreci sürdürmelisiniz. Çünkü detayları öğrendim. Yani ben ne kadar egzersiz uzmanı olsam da hamilelik bambaşka bir mucizevi serüven ve orada egzersizin püf noktalarının ne kadar fark ettiğini, işte, e, erken doğum riskini azalttığını ya da yanlış bir hareket ve temas yapılırsa onu hızlandırdığını, e, işte doğumu tetiklediği gibi detayları öğrendim. O yüzden bu konuya özellikle özen, çok özen gösteriyorum. Ee, paylaşacağım egzersiz videolarında da bunu özellikle anlatıyorum, anlatıyor olacağım. Ee, ama tek hani tekrar üzerine basarak söyleyeceğim şey, spor yapmadan, e, hamile kalmak nasıl bir deneyim gerçekten merak ediyorum. O yüzden lütfen bana bunu da anlatın. Yani hani belki de biz hani çok alışık olduğumuz için, e, şu anda yavaşladığımız için garip geliyor olabilir. Onu da bilmiyorum ama Bir taraftan e, şimdi vücut ağırlaştıkça işte ekstra ekstra vücuttaki özellikle bel, boyun ve sırt ağrıları artmaya başlayacak. Bunu engellemek için de hani oturduğunuz yerden işte elastik bantlarla minicik böyle sırt kaslarınızı çalıştıracak egzersizler de yapabilirsiniz. Yani e, bu da böyle tabii sonu e, olmayan, e, uçsuz bucaksız bir e, spor serüveni var tabii ki bu süreçte de yapılabilecek. Burada önemli olan, kıymetli olan e, ve dikkat edilmesi gereken, tekrar tekrar hani söylüyor oluyorum ama önemli, iyi bir e, uzmanla çalışıyor olmak ve e, mutlaka doktor kontrolünde hareketleri yapıyor olmak. Çünkü hepimizin hikayesi farklı. Bir de en önemli fark, özellikle hamilelikle birlikte de spora başlayanlar olduğunu görüyorum, duyuyorum. Tabii hamilelikten önce spor geçmişiniz varsa bu süreci daha e, güçlü, farkında ve daha az ağrısız geçirdiğiniz konusunda bence e, net, yani o konu tartışılmaz. Çünkü şu anda çok eş zamanlı, e, neredeyse benzer aylarda aslında anne adayı olduğum arkadaşlarım da var. E, bazen konuşuyoruz işte, e, hani çok şükür, bin şükür, e, duyduğum hikayelerde hep şeyi, istatistiğini yapabiliyorum. Yani spor geçmişi olan bir gebeyle spor geçmişi olmayan e, bir gebenin hamilelik sürecindeki küçük detay farkları gözlemledim. O yüzden hani ben de çok şükür iyi gidiyorum. Hani bir sıkıntım yok. Hayat ne getirir, neler olur tabii ki bilemeyiz. Dediğim gibi bu dipsiz bir kuyu ve e, bambaşka şeyler olabilir. En önceliği sağlık, en önceliği huzur, en önceliği bebeğimizin hani bizimle olan e, o müthiş iletişimi. Ama kendiniz için de hem psikolojik hem fizyolojik hem de doğum esnasındaki sporun verdiği destek, hem de doğum sonrası aslında vücudun çabuk toparlanması, hem kendini yine hem fiziksel hem mental olarak iyi hissediyor olmanın en ucuz, en değerli, en e, etkili yolu spor. Ben bunu biliyorum. O yüzden bunu söylüyorum. Farklı öneriniz, deneyiminiz ya da yorumunuz, fikriniz varsa lütfen benimle paylaşın. Sevgili anneler ve anne adayları, sizleri seviyorum. Yeni bir konu başlığıyla yine sizlerle olacağım. Kendinize iyi bakın.